Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Bedwars videosuna daha hoş geldiniz. Bugün yanımda White Kong Klar var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Sizler de hoş geldiniz izleyen arkadaşlarımız. Umarım güzel bir maç olur. Bayağıdır da oynamıyoruz. Ellerimiz buz gibi. Umarım oynayabiliriz.
Dedi kaplıyorum ben.
Bir haftadır falan oynamıyorum. Oyunu unutmuşum ya.
Yine kaplama.
Ne yapıyorduk?
Blok alıyorsun abi.
Blok alıyorduk.
Şeyler yapıyorduk.
Ortaya gidiyorduk. Kapışıyorduk değil mi? Hadi bakayım.
Aynen öyle.
Aynen.
Yol yapmayı falan bile unuttum ya ben. Bu maç bizde. Go. Biz ortayı bir yargılayalım seninle. Kim bu? Kong.
Bir. Ben.
Hemen direkt bir opsi olalım, rahat olalım. Yandan bir kırmızı mı geliyor? Oo, bu kim lan?
Aynen öyle.
Gökten bir kartal indi.
Geldim.
Bir tane daha. Aa, bu sensin.
Çok iyisin.
Arka sarı geldi. Ta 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 ta, iki kişi.
Geldim.
Yardım et, yardım et, yardım et. Uçur bunu. Bir öldü. Kırmızı da var tepede, dikkat et.
Yeşil var.
Diğer diyeyi aldın mı?
Çok iyisin.
Gidiyorum
Kırmızı da
Ne aldım?
şu an.
var, dikkat et, atladı.
Kırmızı var.
Oo, kalabalıklar. Oğlum bura ne böyle? Geldim yardıma. Eren bro. Yat oğlum Eren bro.
Aldım.
Kırmızı geldi diğeri. Geldim. Çok iyisin.
Aldım.
Oğlum ne yapıyoruz biz? Tokatladık herkesi. Oğlum zümrütümüz yok ama. O kadar adam öldürdük, zümrüt yok.
Bende 4 tane var. Bende 4 tane var.
Tamam tamam, al bunları da git. Al bunları git. Şunları al git. Ben biraz daha kapışırım. Hemen geri gel ama. Oo!
Tamam.
Öleceğim ben galiba.
Versene direkt.
Öldüm ben.
Hadi getiriyorum.
Kerem direkt ver.
Sen git. Yeşil bize geliyor arkandan, dikkat et. Canı az.
Tamam.
Ben alırım onu, alırım onu, alırım onu. Geldim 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 geldim. Ölüm dalışı yapacağım ona.
White, white, white. Attım, attım, attım. White zümrütleri attı sana.
Geldim yardıma, geldim yardıma Kerem.
Tamam. Onu da öldürdüm.
Helal Kerem, helal Kerem, helal Kerem.
Koruma bastım. Koruma bastım.
Bu işte bu. Takım ruhu arkadaşlar. Tahta kılıçla döverim seni.
Dur. Geliyorum.
Al araya.
Tamam. Güzel.
Hadi hemen bir opsi olalım arkadaşlar.
Nice.
Güzel bir başlangıç yaptık gibi. Ortayı yargıladık.
Geldim ben de.
Sizler de daha fazla Bedwars videosu
Emerald'ımız yok.
Geliyor geliyor geliyor.
istiyorsanız desteklemeyi unutmayın arkadaşlar.
Nerede?
Hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Geldim.
Çok iyi. 4 tane... Lan bu kim bizdenmiş? <laughs> 4 tane daha oldu. Opsi oluyoruz galiba şu an. Değil mi?
Tamam abi. Evet.
Dönüyorum.
Tamam. Bedi aç White.
Getirirsen alıyoruz.
Bedi aç.
Bende 2 tane var.
Tamam, diamond alıp hemen geliyorum.
Atsana onları bana. Ben bir base'e döneyim. Bu ne lan? Demir ne?
Ben biraz daha savunurum burayı gelenlere.
Siz ikiniz savunun burayı.
Tamam.
Bir yandan gözün sağda solda olsun White.
Gel gel Kong yardım.
Sızmasınlar.
Geldim.
Birilerini kırmaya oynayabiliriz ya yavaştan.
Ben diamondları topluyorum.
Ben yükselmeye çalıştım da attım benim.
Şu an takımın zümrütü ihtiyacı yoksa ben set için oynayacağım zümrütlere.
Zümrütle görünmezlik falan setmet alabilirsiniz.
Olabilir.
Tamam.
Geldim.
Bu öldü.
Sen.
Kırmızıyı keselim mi ya? Tahta kaplamış.
Olur.
Geldi. Seti var, seti var, seti var. Geldim Batu abi.
Geldim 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 geldim. Kaç kaç?
Beni yok ettiler.
İki kişiler, iki kişiler. Bize geliyorlar beyler.
Aynen.
Baksanız ortaya.
Tamam. Tamam geliyorum.
Arkalıyorum, arkalıyorum.
Bakıyorum.
Tamam.
Ben arkaladım onları, sıkıntı yok.
Gelemezler gelemezler.
Birini attım, o da beni attı ya. İyiyiz iyiyiz, sıkıntı yok.
Tamam sorun yok.
Aynen.
Şimdi kırmızıya yeşil, bak yeşil kırmızıya oynuyor.
Aynen. Yeşil bize geldi, yeşil bize geldi şu anda.
Gelsin gelsin, sıkıntı yok.
Soldan sarı geliyor.
Tamam.
Gördüm.
Geri çekildim.
Tepe TNT ben.
Ben sarıya bakıyorum.
TNT için şey koy koy koy.
Lan burada yol nereden? Siz yeşile bakın, ben sarıya bakıyorum. Sarı diamond aldı gidiyor. Ben sarıya doğru oynayacağım, o yeşile dikkat edin.
Tamam.
Kanka o işi geri çekildi ya.
Çekildi mi? Tamam. Tahta kılıçla da ne yapacaksak. Gidiyoruz ama.
Ben ortaya gittim.
Tamam.
Tamam.
Set olmam lazım Demir.
Sarı ortaya gidiyor. Base'i bıraktı.
Tamam. Ben ortaya geliyorum. Ortada kimse var mı bizden?
Var var. Ben varım. White var. Gel White.
Kırar mıyız be? Lan baltam olaydı kırardım da.
Ben o zaman base'de kalayım. Siz ortadaysanız.
Lan bunların sarının yatağı kırılmış ya lan.
Geldim.
Hiç bakmadık ha.
Tamam.
Beyler sarı
Aa.
Tam sarı tek
kırılmış.
Ah.
kişi. Sarı tek
Sarı ortada tek.
Sarı tek kişi, o da bizim önümüzde.
kişi bize doğru geliyor.
O da ortada. O da ortada.
Tek bizim hatamız var.
Tamam.
Aa evet hepsi kırılmış oğlum.
Oo.
Oo çok iyi oğlum.
At.
Çok güzel başlangıç. Ezvin. Sarı nerede şu an? Ben yemek istiyorum onu.
Tamam. Sarıyı öldürdüm.
Aldık biz.
Çok iyi. Tamam kırmızı da tek kaldı. Yeşil 4. Yeşillere dikkat edin. Yeşil bize oynayacak.
Yeşiller kolaydı ya.
Bak kırmızı da kendi base, kırmızı da düştü. Medi düşmedi. Bizim Diamond'a geldi kırmızı. Bizim Diamond da haberiniz olsun.
Tamam.
Ben ona bir oynayacağım. Şu bizim önümdeki kim?
Bizim bize gelsenize. Aa kırmızı gelmiş, kırmızı gelmiş, kırmızı gelmiş.
Evet, tek o tek.
Yeşil geldi.
Atsanıza bir topla.
Topa gerek yok, attım ben.
Gitti gitti.
Attı mı? Çok iyi. Yeşiller ortada. Yardım destek.
Geliyorum.
Destek ekibi gel hemen gel hemen gel hemen.
Geliyorum set olup. Geliyorum.
Bir tane gold var mı?
Geldim, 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 geldim.
Bir tane gold set çekeceğim.
Al.
Tam oldu.
Attım.
Geldim bir de.
Mid'de değiller, yandalar gelin. Sarının base'indeler.
9.
Geliyorum.
Sharpness bastım. Ve at.
Güzel.
Yeşil burada, yeşil burada.
Selamun aleyküm.
Yeşil geldi.
Birini alıyorum. 2v1 atıyorum şu anda. 2v1.
Ah be, attı beni.
Ah, aşağı düştüm.
Birini aldım. Ah be altın elma yedi ya.
Helal.
Sarının
Neredesiniz?
Yeşil birisi base'e geliyor.
base'inde. Sarının base'inde.
Tamam.
Yerlerini bilen var mı?
Mid boş gibi.
Gördüm. Gördüm. Tam karşımız var.
Tamam.
Base'in tam karşısı. Kendi base'i galiba.
Geliyorum.
Tamam geliyoruz. Arkandayız.
Ben de ortadan geliyorum hemen.
Arkandayım Batu abi.
Top attı. Ooo, Samat Dodge. Aldım bunu. Aldım bunu. Bunu aldım.
İyisin.
Güzel. Uy.
Biri kaldı.
Bir kaldı.
Bir kaldı. Evet. O nerede? Info yok.
Pusula alalım.
Al hemen aynen.
Pusula neymiş, ne istiyor?
Gel gel.
8 tane elmasım var. Var mı bir şey basabiliyoruz mu? Oo yatak GG.
Aa!
Tamam safe oynayın. Beraberiz. 4v1 hocam hiçbir şey yiyemez.
Ortaya gelecek büyük ihtimal. Ortaya gelecek büyük ihtimal.
Aynen biz de ortaya gidelim hadi gelin. Herkes ortaya.
Zaten 1v4 atamaz.
Ben ortadayım.
Belki atar nereden biliyorsun?
Ya hileciyse atabilir.
Harbi.
Yok hile değil de. Hiç belli olmaz. Beraber takılalım vermeyelim maçı. İlk maçtan winleyelim arkadaşlar.
Aynen öyle.
Elimizde hem ısınmış olsun. Ve bakalım nerede bu? Var mı zümrütünüz? Bir info alsanıza.
Buluyorum.
Alsana bayağı info.
Bizim base'de.
Yukarı falan da çıkabilir. Bizim base'de mi? Hala mı?
Hala.
Abi bakayım bizim.
Alev top geldi.
Bir sürü vardır onun.
Aa. Aa tam
Dikkat edin, gitmeyin bence.
Oo dikkat dikkat aynen.
bizim base'de kalmaya çalışıyor.
O hepimizi düşürür oradan dikkat edin.
At.
Ha, rushladım ben buna, rushladım ben buna.
Yana kaçacak. Rushla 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 rushla. Ben de şuradan önünü keseceğim.
Kaçıyor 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 kaçıyor.
Yan base'e kaçacak.
Elmasa gitti, elmasa gitti.
Önünü kesin, sıkıştırın.
Ben bir set çekeceğim.
Tamam. Geldim yardıma.
Beni attı.
Ah.
Nerede?
Tam beraber oynayalım. Benim olduğum yerde. Bizim base'in hemen solunda. Elmas'ta.
Beni attı.
Gelin beraber oynayalım.
Tam arkalıyorum.
Riske atmaya gerek yok. Tamam geliyoruz yardıma o zaman White'la.
Güzel. Tam şey yolda bekliyor, alırsın.
Boom! Hadi bakayım, adios.
Çok iyi be.
<laughs> Yat oğlum.
Güzel.
Güzel. İlk oyunun ilk win arkadaşlar. İkinci oyuna geçelim hadi.
Al.
Aa bu bir önceki erkek eleman.
Sarıyı oynayalım beyler. Sarıyı oynayalım. Bu sarılar bize sıkıntı yapmasın.
Yol var direkt zaten.
Tam bir ortadan bir sağ. Aa bak ortada bir tane daha var. Bu orta düşmeli galiba.
Yanındayım Batu abi.
Dikkat edin.
Tamam.
Aynen.
Aa, çok kötü map ya.
Ötüyor.
Kaçmasın bu. Ta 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 ta.
Aldık.
Al bunu ye. Zümrütler bunda. Güzel.
4 tane varmış.
Kaç?
4 tane. Bir tane jeneratör almamış bu o zaman.
Güzel. İki tane de bende var.
Güzel.
Ha, tamam o zaman. Aa, burada da var.
Ben de sarıya gelen var mı bende?
Oo, al al.
Geliyorum.
Al bunları da al git.
Arkanım.
Kaç oldu toplam?
Yakınım sana.
Toplam 8 oldu.
Oo, direkt obsidian yapın. Direkt. Millete rush yapalım. Obsidian yapın, rush yapalım.
Aynen.
Tamam.
Ha, ben sarıya rushladım bile.
Selamun aleyküm kanka. Oo, bu ne vuruyor? Eleman ne vuruyor oğlum bu eleman?
Geldim.
Uçuruyor beni felaket. Sarılı Vasili Masili var ya o.
Ben o
Normal sandığa koydum.
Kır kır kır. Kır koruyorum.
tahta kazmam yok.
Kırdınız mı?
Yok.
Geliyorum, kazma mı lazım?
Evet.
Kazma lazım.
Aa, sarı bize geldi, sarı bize geldi, sarı bize geldi, sarı bize geldi.
Sarı bize mi geldi?
Şey nerede?
Aynen. Yolda yolda gelin.
Emerald Emerald.
Tuttum tuttum tuttum.
Normal sandıkta.
Bu adamda sıkıntı var. Dikkat edin ha, çok uçuruyor. Kerem sen de o.
Ben iron set çektim.
Tamam çek, güzel. Bunlara bir oynayalım ya.
Siz mi bakalım?
Bana kazma balta lazım.
Ha, dikkat et var.
Aldım ben. Gidebiliriz. Gel.
Bekle ben bir yatağa
Ben riske atmadım.
Siz bakın, siz
opsi yapayım da.
Çekildim geri.
Var gel al şunu.
bakın, biz gidelim.
Var var gel gel. Al şunu.
Eyvallah.
Niye bu kadar?
White'da biz gidelim, siz yatağı koruyun.
Tamam.
Ben yatağa opsi yapıyorum abi.
Tamam. Siz gidin.
Ha tamam. O zaman başkası gelsin benimle.
Ben de. Ben geleyim.
Koruyun beni.
Koruyorum.
Diyorum adam gelmiyor. Tamam sen nereye
Devam ediyorum.
Sorun yok.
Birini kestim bu arada.
gittin? Sen bitti misin?
Yo yo, sağ taraftan oynuyorum adamlara.
Ha, tamam ben de geleyim o zaman oraya.
Atladı. Tamam. Sorun yok, devam et.
Opsis.
Atladı. Tamam kestim.
Geliyorum abi seninle.
Gel gel gel. Yükseliyorlar bunlardan.
Geldim.
Oyalıyorum bunları.
Sen bir düş bakayım.
Tamam.
Sen de düş bakayım.
Güzel.
Woo! Sen de düş. Ben öldüm.
Çok iyi.
Lan o nasıl ölmedi, ben öldüm. Aa, diğeri ölmemiş. Aldınız orayı, aldınız orayı.
White Golden var mı set çekeyim?
Oyna lan, bu kim?
Atladım. Tamam düşürdük.
Çok iyi, attık bunu. Süpersin.
Devam devam devam.
Devam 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 devam. Yolumuz hazır. Oyna. Bunları kırmamız lazım. Bunu da attım. Aa, düşmüyorlar lan. Çok iyisin.
Tamam düşürdüm birini.
Bunu öldür, bunu öldür.
Birini daha. Tamam koruyorum koruyorum. Kır.
Lan ne yardım et.
Lan, lan.
Lan öldürdü. Nasıl koruyorsun? Bu nasıl koruma?
Görmedim.
Bu nasıl koruma? Vatan haini.
Ben adamın nerede olduğunu
Geldim ya, geliyorum.
Şu sarıları bir kıralım artık ya.
bulamadım.
Ben mid'e gidiyorum.
3 canı var bir tane sarının.
Ben middeyim.
Tamam. White sen base'de misin?
Yok, sarıya geliyorum.
Hepimiz gitmeyelim aynı anda. Bir kişi kalsın. En arkada kimse o kalsın.
Tamam ben base'deyim o zaman.
Tamam.
Tamam.
Kim o düşen bizden?
Mid'de sarı var, mid'de sarı var. White düştü. Mid'de sarı var, öldüm.
Attım bunu. Oğlum canım çok gitti ya.
Mid'de sarı var ya.
Kapış kapış. Bunlar bizi çok oyaladı.
Aldı beni.
Biriniz kalsın ben kesmeye gideyim.
Okey, ben set oldum.
Bunlar bizi kesiyor full ya. Bunlara başkası niye oynamıyor ya?
Bilmiyorum.
Geldim geldim yardıma.
Öldüm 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 öldüm. Ah be.
Ben bir dem de gideceğim. Set oldum.
Tamam öldürdüm onu.
Çok iyisin.
Elmas bıraktım arkaya.
Tamam. Bir set olsaydım ya. Daha set
Ben
Ah.
olamadım.
demir oldum da.
7 canı var.
Ben zümrüt kasıyorum.
Bunları niye bir kıramadık ya?
Aldım şu Vasili'yi.
Şunları bir kıralım da rahatlayalım.
Bu maç çok uzun sürdü ya.
Yok yok, bir şey olmaz.
Şunlarla.
Fight fight güzel. Geldim White. Geri çekil, arkandayım, ölme ona, canın çok az. Bırak gelsin.
Tamam ben base'im. Siz saldırın
Ben
Adam elmas set olmuş.
koruyorum.
Obsidian kapatıyorlar lan.
Biz de ah. Bunların hepsi base'de.
Bunları salabiliriz bir tık. Bunları bir tık salabiliriz. Opsi oluyorlar çünkü.
Uçurdum onu da.
tamam, benim 5 tane zümrütüm var şu anda.
Tamam sen de elmas set ol. Salsak mı bunları ya? Opsi oldular.
Tamam, mide geldi, mide geldi, mide geldi.
Gel gel oynamayalım, gel boş ver.
Tamam.
Ama bir söyleyeceğim, bir diamond kazmaya kırarız.
Yani çünkü kıramayacağız. Yok ki işte.
Fırın basalım. Bir söyleyeceğim, diamondları kimse gitmiyor mu?
Bas.
Aldı beni, aldı beni.
Ben aldım diamond. Diamondlar yolda düşüp duruyor ya. Ya ona ya bize, adamlara.
Arkadan adam geldi.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi bize.
Kim geldi lan?
Sarı geldi, aldırmadım.
Ah.
Sarılar iki yönden oynuyor ya.
Düştü. Aynen oğlum, bu diğerleri nerede? Yeşil ne yapıyor?
Yeşil biz diye abi.
Şey mavi mavi.
Ben de bir artık set olayım ya şöyle. İzniniz olursa. İzniniz olursa şeyimi çıkarabilir miyim?
Ceketini.
Bak kırıldı. Bu arada benim 5 zümrüt vardı ya. Artık o sırada.
Artık yok.
Ah be, kötü top abi. Adam yukarı yükseldi.
15 diamond mı?
Kimden?
Yandan gitmeyeyim.
Tamam onu aldık, onu aldık, onu aldık, onu aldık.
Nereden? Sağdan. 15 diamond aldım. 19 diamond var. Fırın bastım.
Az bir blok olsa içinden geçeceğim de.
Koruma 1 bastım.
Attım bunu. Base'de düştü. Ben görünmez olup gideyim mi ya kırmaya?
Ben istersen görünmezliği bana ver abi, ben diamond kazıyorum çünkü.
Olur.
Öyle mi? Tamam.
Öyle.
Ben set çekeyim mi o zaman?
Çek çek. Ben de dikkat.
Ama ben
Ah! Düşüyordum ya. Bu nasıl yol oğlum ya? Allah Allah.
abi bir görünmezlik bir de zıplama desteği çok güzel olur.
6 tane var işte.
Görünmezlik zıplama. Al attım. Neredesin? Kendime de alıyorum. Görünmezlik aldım kendime de.
Geliyor.
Nerede?
Kim?
Nerede?
Sarıdan şeyden geliyor. Diamond'dan yine.
Sen oyna Klar. Biz dikkat dağıtalım, sen oyna. Bak ortadan yol var. Etikong ortadan gidelim. Kerem orta base'de kal.
Tamam.
Yatak sana emanet. Klar sen de yandan gidersin ama o adamla kapışma, dikkat et. O adam ölme.
Ben base'de kalmayayım mı?
Sen base'de kal. White'ı diyecektim sana, dediysen bilmem. Biz yandan bastıralım. Dikkat dağıtalım. White da gitsin kırsın.
Tamam.
Öyle yapıyorum şu an.
O maviler saldırmış kırmış ya. Lan ses gelmiyor hiç.
Sarıyı mı?
Oğlum niye ses gelmiyor?
Abi.
Aa hepsi ölmüş.
O zaman ben şöyle bir şey ettim.
Am mavi kırmış, gidelim maviyi kıralım hadi. Mavi bize gelebilir ama dikkat edin base'e dikkat.
Evet evet.
Maviyle kapışıyor şey. White öldü.
Tamam mavi beyler dikkat base'e.
Öldüm.
Mavi nerede? Maviye gidelim biz.
Tamam ben
Abi bizi
Mavi.
full base kalıyorum.
Ha gördüm.
jeneratörlerden zümrüt al.
Gördüm mavinin base'ini. Ben almayacağım düşürürüm falan diye.
Tamam.
Ben yine şuradan bir diamond çekeceğim.
Maviye yolumuz yok. Şuradan bir yol yapacağım.
Yap yap yap.
Kırmızıdan var aslında.
Arkamı kollasana, arkamı kolla.
Tamam arkam bende.
Galiba. Aynen kırmızıdanlar. Turkuaz mı ama o?
Oradan gidiyorum zaten. Arkamı kolla, gelme gelme, ortada dur, ortada dur. Gelme.
Tamam.
Ben o zaman.
İkimiz de düşeriz aradan.
Orta var. Orta var. Orta var. Orta var. İki kişi orta.
Bir söyleyeceğim, bunlar bayağıdır ortaya alıyor.
Görünmezlik için gelebilirler.
Bunlar bayağı bir ortaya aldı büyük ihtimal.
Olabilir. Oğlum hiç ses gelmiyor kırma falan. Ben duymuyorum.
Ben de
Ben de
Ha ben de.
duymadım.
duymadım ki.
Kapandı mı onlar?
Bu arada orta birini aldı.
Oğlum bunların base'i boş mu?
Kapat kapat. Ya geldiler ya uzaktan attılar.
Aldım birini.
Geldiler büyük ihtimal.
Çok iyi.
Nerede oğlum bunların yatağı? Yatağı nerede lan bunların?
Çaprazda oluyor abi. Yatak direkt fırının önünde değil de sağında.
Aynen.
Ya yatağı nerede oğlum, anlayamadım ki ya. Bu boş yere öldüm.
Birlikte gidelim mi maviye?
Ya benim yaptığım yoldan gidebiliriz.
Zaten base'desin değil mi?
Tamam.
Ben base'deyim, ben base'deyim.
Hadi gidelim.
Kazma falan gerek var mı? Kazmaya.
Ben kırmızıdan oynayacağım sarıya.
Bilmiyorum ki neyle kaplamışlar. Yün vardı. İçinde ne var bilmiyorum. Yerinde anlayamadım ki. Base'lerinin. Yatak nerede tam çözemedim.
Aha geldi, mavi burada, mavi burada.
34 tane altın mı?
Base'in orada.
Adamda 34 tane altın var.
Top atıyor. Alır mısın onu?
Top attı. Geri kapattım, tamam.
Ben yanındayım.
Alırım herhalde ya.
Hoppa! Hadi bakayım. Kalede Muslera.
Ben kırmaya gidiyorum bu arada.
Geldi, aşağı atladı. Ben gidiyorum.
Adam aşağı attı ben attım. Topla.
Çok iyisin.
Sen mi attın?
Dur bir de bir top da ben alayım.
Helal. Tamam.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Etikong.
Yarın.
Renkleri unuttum bir an. Atladı bu yine. Düştü mü?
Dördü. Evet.
Çok iyisiniz.
White ne durumdasın?
Orada Türk Batu abi şöyle bir şey vereyim sana.
Çok iyi durumdayım.
Ne ya? Altın mı? Oha. Oha! Oha! 50 tane altın mı? 61 tane altınım var oğlum. Kırdın mı?
Tamam.
Kırdın mı?
Bravo. Bir
Kırdı kırdı kırdı.
Nice.
kişiyi de attı. Bir kişiyi de attı. Güzel, iki kişi attı.
Tamam gel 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 gel. Çok iyisin White. Devam devam devam. Üste çıktım.
Çektim.
O zaman şöyle yaptım. 3 4. Bizi atabilirler ha, topu mopu varsa bunların ha.
Bedimiz var ama bizim, o yüzden çok sıkıntı olmaz. Onların yok ama.
Abi ben doktorluk yapacağım.
Kaldım. Boom. Selamun aleyküm. Bitti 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 bitti. Bu oyun burada biter kardeşim.
GG.
GG's. Nice hocam. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Daha fazla Bedwars videosu için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.